Şimdi antiparantez şunu belirtmek istiyorum.
Evet.
Bir af olarak yorumlandığı ama bunun bir af olmadığı da bu yargı paketinin bir af getirmediği de ifade edildi, değil mi?
Evet. Bakın af dediğimiz şey suç işleyen şahısların erken tahliyelerine yönelik kapsamlı yapılan çalışmalar iken bu yargı paketine baktığımız zaman aslında evet belirli bir oranda mahkumun tahliyesini öngörmekle beraber bunun dışında da Türk Ceza Kanunu'nda ciddi değişiklikler yapmaktadır.
Hı hı.
Bu değişiklikler sosyal medyada, kamuoyunda, işte televizyonlarda sürekli öngörülen vatandaşın muzdarip olduğu suçlara yönelikti.
Hı hı.
Açıkçası ben bazı suçlar bakımından yapılan değişikliklere çok beğendim. Çünkü biz de uygulamada olan bir avukat olarak bu konulardan çok muzdariptik. Yani biz muzdaripken mahkeme heyetinin, hakimlerin, savcıların muzdarip olmaması da burada mümkün değil. Dolandırıcılık suçlarında, işte trafikte meydana gelen suçlarda, yol kesmelerde değişiklikler yapılmasını biz öngörüyorduk.
Onu merak ediyoruz aslında, hazır oraya değinmişken araya girmek istiyorum.
Tabii ki.
Genellikle yaşanan bu şiddet olayları ya evdeki iş yerindeki öfkenin sokağa taşması ya da dışarıdaki öfkenin eve ya da iş yerine taşınmasıyla yaşandığını görüyoruz.
Hı hı.
Ama en çok da son zamanlarda bu trafikte yaşanan kavgalar, işte aracından inip başka bir kişinin aracına, içeride bir kadın varmış, bir bebek varmış, bir çocuk varmış, umursamadan suç aletleriyle özellikle saldıranlar var. Yani bu konu toplumda büyük tepki yaratıyordu. Şimdi bunlarla ilgili de sanırım bir ceza artırımı durumu söz konusu, değil mi?
Elbette. Şimdi bakın, ulaşım araçlarının hareketinin engellenmesi de cezaya tabi olacak. Ne demek burada ulaşım araçlarının hareketinin engellenmesi? Trafikte aracından inip bir başka şahsın yolunu kapatmak, onu işte şerit dışına itmeye çalışmak, yol kesmek, onun ulaşım seyir esnasında devam etmesini engellemeye yönelik faaliyetlere bir ceza geldi ve gelmesi de gerekiyordu. Çünkü trafik güvenliği hepimizi ilgilendiren bir konudur ve bu konuda kesinlikle bir düzenleme bekliyorduk zaten.
Hı hı.
Mevcut düzenlemede de işte hukuka aykırı bir davranışla kara ulaşım araçlarının hareket etmesini engelleyenlere, bunu durduran kişilere 1 yıldan 3 yıla kadar, bu aracı gitmekte olduğu yerden başka yere götüren kişilere 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezaları verilecek. Dolayısıyla bunun deniz veya demir yolu olmasında ise daha arttırıcı sebepler öngörülmekte. Aracın muhteviyatı da önemli burada. Gayet de bana göre çok mantıklı olmuş bu değişiklik.
Ki ayrıca zaten Emniyet Genel Müdürlüğü, yani İçişleri Bakanlığı'nın hazırladığı yeni trafik ceza kanunu teklifinde de zaten bunlarla ilgili cezalar bir hayli arttı.
Hukuka aykırı bir davranışla.
180 bin lira idari para cezası, 60 gün ehliyete el koyma, 60 günde araca el koyma.
Evet.
Tabii işte anlıyoruz ki sadece bununla sınırlı kalmayacak. Ayrıyeten de bu ilgili yargı kanun kapsamında da zaten ceza kanunu kapsamında da bir suç duyurusunda bulunması hali bir hapis durumu da söz konusu olabilecek. Kamuoyunda yine çok konuşulan konulardan birisiydi. Açık hat hep konuşuyorduk. Pek çok suç işlenmesinde, özellikle dolandırıcılık vakalarında biz bu açık hat konusunu gündeme getiriyorduk. Şimdi bununla ilgili de sanırım bir düzenleme var, değil mi?
Evet, evet. Şimdi bu çok mükemmel bir düzenleme oldu. Çünkü bakın dolandırıcılık suçlarından bıktık. Öyle bir noktaya geldi ki yani mahkemelerdeki iş yükünü de çok arttırdı bu suçlar. Bunların önüne geçilmesi gerekiyordu. Ve yeni bir düzenleme geldi bununla alakalı. Şimdi bu 11. Yargı paketi çerçevesinde bilişim siber suçlar ve dolandırıcılıkla mücadele amacıyla abone hatlarına ve elektronik haberleşme düzenlemelerine ilişkin sınırlama getirildi. Neydi değişiklik sonrası öngörülen sınırlama? İşte bir kişinin adına en fazla 3 hat sınırı getirilmesi, işte elektronik kimlik doğrulaması getirilmesi, yani kimlikle o hattın alınması ve sahte dolandırıcılığa ilişkin hatların önüne geçilmesiydi.
Hı hı.
Şimdi kimliğin devreye girmesi çok önemli bir nokta. Çünkü bir başkası üzerinden alınan açık hatlarla çok kolay suç işlenebiliyordu ve bunun tespiti için emniyet ciddi efor sarf ediyordu. Yeni yapılan değişiklik en azından burada hırsızlıkla banka veya kredi kartlarının kötüye kullanılması suçlarında kullanıldığı tespit edilirse o telefon hattının şebeke ile bağlantısını kesme durumunda hakim ve savcıya bir yetki edildi. Yani Cumhuriyet Savcısı, hakim veya mahkeme istenilen bilgi ve belgenin bu açık hatla alakalı işte 10 gün içerisinde fiziki elektronik ortama gönderememesi halinde banka finans kuruluşlarına, operatörlere dahi idari para cezası uygulayabilecek.
Hı hı.
Bu süre sınırı da çok iyi oldu. Neden? Çünkü bir mahkeme aşamasına tekamül ettiği zaman eskiden değişiklik öncesinde bir yazı yazılıyordu.
Hı hı.
Bu yazı bir ayda geliyordu, 3 ayda, 5 ayda geliyordu. Yargılama uzuyordu. Bu süre zarfında şahıs savunma geliştiriyordu. Yargılama süreleri çok uzuyordu. Mağdurlar haklarını alamıyordu. Ve burada aslında çok güzel bir düzenleme oldu. Denildi ki 10 gün içerisinde fiziki veya elektronik ortama gönderilmesi gerekmektedir. Şayet gönderilememesi durumunda para cezası verilecektir.
Hı.
Ve bu en azından bir tık daha caydırıcı oldu diyebiliriz. Aynı zamanda da açık hatlar konusunda şunu da eklemek istiyorum.
Peki.
Bu çevrimiçi dolandırıcılığın önüne geçilebilmesi amacıyla hakime ve Cumhuriyet Savcısına el koyma izni verildi. Yani belirli işte 48 saat süre içerisinde işte eğer bir bankada bir dijital dolandırıcılık kapsamında bir faaliyet söz konusuysa ilgili bankaya yazı yazarak Cumhuriyet Savcısı 24 saat içerisinde karar verip askıya alma işlemi uygulayabiliyor.
Hı hı.
Yani suça konu menfaat başka bir mali kuruma transfer edildiğinin tespiti halinde kabzediliyor ve mağdura iadesi gerçekleştiriyor.
Peki.
Bu gerçekten çok önemli bir düzenleme. Eskiden çok uzun bir zaman aldığı için burada dosya sürene kadar hemen para yok ediliyordu. Üçüncü, dördüncü kişilere gönderiliyordu. En azından bu bloke yetkisi ile mağdurların hakkının daha korunabileceğini söylememiz kuvvetle muhtemel Tahir Bey.
Peki. Kaan Bey, süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz aktardığınız kıymetli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim efendim.
Yine merak edilenleri ara ara sizlerle birlikte değerlendirerek bizler de izleyicilerimize paylaşacağız. İyi geceler, çok sağ olun.
İyi geceler efendim.
Avukat Kaan